Gidersen yıkılır bu kent, kuşlar da gider, bir nehir gibi susarım yüzünün deltasında. Yanlış adresteydik, kimsesizdik belki, sarışın bir şaşkınlık olurdu bütün ışıklar. Biz mi yalnızdık, durmadan yağmur yağardı. Üşür müydük nar çiçekleri ürperirken? Gidersen kim sular fesleğenleri? Kuşlar nereye sığınır akşam olunca? Sessizliğini dinliyorum şimdi ve soluğunu. Sustuğun yerde bir şeyler kırılıyor. Bekleyiş diyorum caddelere. Dalıp gidiyorsun. Adını yazıyorum bütün otobüs duraklarına. Öpüştüğümüz her yer adınla anılıyor. Bir de seni ekliyorum susuçlarıma. Selamsız, saygısız yürüyelim sokakları. Belki bizimle ışıklanır bütün varoşlar. Geriye mapus haneler kalır, paslı soğuklar. Adını bilmediğimiz dostlar kalır yalnız. Yüreğimize alırız onları, ısıtırız. Gardiyan olamayız kendi ömrümüze her akşam gidersen kar yağar suçlarıma Bir ceylan sessizliği olur burada aşklar Fiyakalı ışıklar yanıyor reklam panolarında Durmadan çoğalıyor faili meçhul cinayetler Ve ölü kuşlar satılıyor bütün çiçekçilerde Menekşeler, nergisler yerine kuş ölüleri. Bir su sesi, bir fesleyen kokusu şimdi uzak. Yangınları anımsatıyor, genç ölüleri artık. Bulvar kahvelerinde arabesk bir duman. Sis ve intihar çöküyor bütün bir ahanelere. Bu kentin künyesi bellidir artık ve susuşun. İsyan olur milyon kere. Hiç bilmez miyim? Sokul yanıma sen. Ellerin sımsıcak kalsın. Devriyeler basıyor karartılmış evleri yine. Gidersen yıkılır bu kent. Kuşlar da ölür. Bir tufan olurum. Sustuğun her yerde.